Merhaba sevgili izleyicilerim. Şok 16 Kasım 2024 ekstra ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Bu ürünlerde eve ücretsiz teslimat ve kurulum yapılmaktadır. 4 katlı ahşap ayakkabılık 529 lira. Çok amaçlı 2 katlı ahşap raf 299 lira. Çok amaçlı 3 katlı ahşap raf 349 lira. Televizyon sehpası 659 lira. 5 katlı dekoratif çiçeklik 559 lira. Samsung çift kapılı No Frost buzdolabı 23.999 lira. Ürün kodunu ürün isminin altına bırakıyorum. Bu kod ile ürünü aratabilirsiniz. Samsung çift kapılı No Frost buzdolabı beyaz renkte 22.299 lira. Samsung 8 kilogramlık çamaşır makinesi 16.499 lira. Tefal yağsız fritöz 4499 lira. Rax Mika duvar tipi ısıtıcı 1399 lira. Rax Mika kule tipi ısıtıcı 1999 lira. Yui S7 Plus akıllı çöp istasyonlu robot süpürge 11.999 lira. Yui S7 akıllı robot süpürge 8.999 lira. Yui antibakteriyel buhar basınçlı dezenfektan mop 2999 lira. Brokey Power file koltuk plastik ayaklı siyah renkte 1599 lira. Brokey Ibiza koltuğu krom ayaklı siyah renkte 3499 lira. Brokey Hantes oyuncu koltuk 1499 lira. Rita file koltuk plastik ayak kırmızı ve siyah renkli 1349 lira.